Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Ben Yusuf, Minecraft Survivor'ın 4. bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle sizlere bölüm arasında yaptığım değişikliklerden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu köylü alanının dışındaki surları tamamen bitirdim. Geçen bölümün konusu olan Bakır Golem heykeli fabrikasını büyük bir ölçüde tamamladım. Şimdi birazcık oraya da gideceğiz ama ondan önce bu ilk yaptığımız gazta bir isim vereceğim arkadaşlar. İsim etiketim var. Şöyle bir duralım. Evet. Buna ben Mutlu ismini vereceğim. Yorumlarda daha özgün bir ismi olan varsa yazabilir. Onun ismini direktmen değiştireceğim. Mutlu. Evet. Evet, çok tatlı oldu. Artık daha mutlu olacak. Dışı zaten aynı. Hiçbir şeyi değiştirmedim. Sadece alt taraftan bir giriş ekledim. Girişi bu şekilde alt taraftan oluyor arkadaşlar. Ve böyle çıktığınız zaman evet, fabrikamızın ilk kısmı bu şekilde. Burada heykeller var. Buna tıkladığınızda bu arada değişiyor. Böyle. Bir kere daha tıklarsam canlanacak. O yüzden tıklamıyorum. Burada sandıklarımız var. Evet. Çok kullanışlı bir fabrika arkadaşlar. Bu tarafta farklı bir bölmesi var. Daha sonra bu taraftan aşağıya indiğimiz zaman o tarafta farklı bölmeleri var. Orayı şimdilik göstermeyeceğim. Birazdan geleceğiz oraya. Mutlu buraya gel. Beni de al, beni de al. Beni almayı unuttum bak. Beni almadan nereye gidiyorsun? Hayır. <laughs> Terk edildik. Gel gel gel, aşağı gel. Size bu bölümki planımdan birazcık bahsetmek istiyorum. Bu köylü yerinin içine bir köylü malikanesi inşa edeceğiz. Evet, başlıktan ve kapak fotoğrafından da gördüğünüz gibi. Bu arada bir şey dikkatinizi çekmiştir diye düşünüyorum. Kazmamda verimlilik 5 var. Bunu fabrika kısmını kırmak için yaptım arkadaşlar. Birazcık video dışında büyü işlerine girmiş oldum ama bence bir şey olmaz. Şu şekilde getirdiğim iki köylüyü buraya attım. Bir tanesinden en az 1 saat 1,5 saat verimlilik 5 çıkartmaya uğraştım. Bunları bu şekilde çoğalttım. Böyle çubuk alıyorum bu arkadaştan da. Şimdi bunlara o kadar büyük bir malikane yapacağız ki en az 30 tane köylüye ihtiyacımız olacak. Bunun için yatak toplanır, o bir şey değil ama ekmek sıkıntımız var arkadaşlar. Ekmeğimiz yok bunlara verip çiftleştirmemiz için. Şurada küçük bir tarla tarzı bir geçici bir tarlamız vardı. Bu bölümde o tarlayı komple yıkacağım ve bunu başka bir yere taşıyacağım. Kalıcı bir tarlamız olacak artık. Beni alın biriniz. Gel buraya sen. Aha gel, mutlu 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 adam ya. Evet, buğday tarlası için şu karşıda gördüğünüz adayı komple alacağım arkadaşlar. Burayı komple şu şekilde buğday tarlası yapacağım. Bu adayı köylü adası yaptım. Bu adayı da tarım adası yapacağım. Komple tarım olacak arkadaşlar. Genellikle buğday ve patatesten oluşan bir tarla olacak. Köylü malikanesine başlamadan önce burayı halletmem gerekiyor. Çünkü o köylüleri çoğaltmak için ekmek gerekecek ve bizim ekmeğimiz yok bildiğiniz gibi. <laughs> Bu arada örtü de yukarıda unutmuşuz arkadaşlar. Mutlu benim kafamı karıştırıyor. Ya buradaki değişik blokları soracak olursanız biz canlı yayınlarda da bu dünyada oynuyoruz arkadaşlar. Canlı yayında yağmacı bulmuştum. Yağmacıyı buraya kapattım. Sonradan yok oldu falan filan. Değişik şeyler yaşadık.
O yüzden yani. Şimdi ben bu adadaki bütün ağaçları komple kırıp geliyorum. Oha! Simsiyah lan bu. Hemen seni almam lazım. Bir saniye. Bir daha bulamadım böyle simsiyah at. Evet, sonunda sevdi. Tamam. Bir dakika. Hemen buna eğer getireceğim. İsim etiketi yok bunun için ama eğer yapabilirim. Evet, işte bu. Oo, isim etiketi de var. Güzel güzel güzel. Çok iyi. İsim etiketi olduğunu şu anda fark ettim. Nerede? Evet, orada. Burada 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 burada. Oo, artık sen benim en iyi dostumsun. En yakın arkadaşım artık bu at. Şimdi hemen bir tane zırh takalım. Çabucak ölmesin diye. Ve bu arada ismini de hemen koyuyorum. İsmi de bunun da ismi arkadaşlar Karatay. Hem de şöyle. Karatay. Evet. Bence çok güzel oldu bu sefer. Karatay al. Senin ismin artık Karatay. Bir de senin artık bir elmas zırhın var. Evet. Beraber çok uyumlu olduk. Oha, zıplıyor falan, güzelmiş. Karatay'ı şimdilik balıkçı kulübesine bırakacağım. Bu arada balıkçı kulübesi demişken burası çok amaçsız kaldı arkadaşlar. Hiçbir işime yaramıyor. Burayı da ilerleyen kısımlarda keseriz arkadaşlar. Yani o balıkçı kulübesini ortadan kaldırmayı düşünüyorum. Ya bu yerdeki kuru yapraklar sinirimi bozuyor. Ben bunları yok etmem lazım tarla yapmak için arkadaşlar. Sunucumuzun ilk açelya çiçeği ağacı hayırlı uğurlu olsun o zaman. Şimdi komple bütün kurumuş yaprakları ben burada yok ettim arkadaşlar. Çok büyük bir alan olacağı için 3 tane çapa kırılır yüksek ihtimalle, yani 3 tane bile yetmeyebilir. Şimdi bunun hesabını yaparak koyacağım. 1, 2, 3, 4 burası. 1, 2, 3, 4 burası. 1, 2, 3, 4 burası, tamam. 1, 2, 3, 4 şöyle olacak. Buraya su koyuyoruz. Buraya su koyuyoruz ve etrafı komple bu şekilde döşeyebiliriz. Şimdi şu alan var burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzanan böyle dümdüz bir alan. Bu alanı mesela ben şey yapmayacağım, yani ekmeyeceğim bir şey. Bu alan yol olacak arkadaşlar. Bir tane kürek lazım bunun için. Şurayı çitle çevireceğim, o yüzden bir blok çevreliyorum. 15 tane çit oldu ya, bu yetmez. Neyse şimdilik bir devam edelim. En son burayı halledeceğiz. Şimdi yol yapmaya devam. Buradan da 2 blok karşı tarafa gideceğiz. Evet, bu tarafı da komple şimdi tarım arazisine çevirelim. 1, 2, 3, 4 burası. Ya abi bu ne saçma bir olay ya böyle. Sürekli yanımda creeper spawn oluyor ve sürekli beni uçuruyor. Baksana 2 kere uçuruldum video arasında. Uçurula uçurula setlerim patladı ya. Eşyalarım yok olmamıştır inşallah. Ya sen de bir dur, kafasını ezeceğim şimdi. Bak yine creeper geliyor. Abi bu ne ya? Hayır, patlama.
Bam. Neyse, hazır açmışken konuyu şöyle göstereyim arkadaşlar. Buraya çitler çektim. Bir tane çit kapısı koydum. Böyle merdivenle yukarı çıkıyorsunuz. Bu tarafa yine aynı şekilde çit ve çit kapısı yerleştirdim bu şekilde arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz. Bu tarafa geçmek için bu merdivenden çıkıp bu tarafa girmeniz gerekiyor. Ve buraya yol devam etmiyor. Çünkü bu tarafın girişi de buradan oluyor arkadaşlar. Buradan böyle yukarı çıkıyorsunuz. Şimdi bu yukarıyı komple yapacağım. Ama creeper'lar peşimi bırakmıyor. Evet, bayağı bir yer tamamladım aslında arkadaşlar. Buradan bu şekilde kürekle buraya kapı yaptım. Buradan yukarı çıkıyoruz ve burayı komple tarla yaptım. Şu şekilde göstereyim. Arka tarafı henüz tamamlamadım. Yukarıya doğru orayı da tamamlayacağım. Burası patates kısmı oldu. Kapatalım. Burayı buğday tarlası yaptım. Ve burayı da buğday tarlası yapacağım. Burası da daha devam edecek. Şimdilik bize bu kadar buğday yeter. Şimdi gelelim asıl meseleye. Burada gördüğümüz köylülere bir malikane yapacağımızı söylemiştim ve onu da tam olarak buraya yapacağım arkadaşlar. Abi siz bir çıkın. Bunlar bir çıksın abi. Tamam, siz çıkabilirsiniz. Çık abi, çık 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 çık. Tamam. Şimdi ben burayı belirledim hizaları arkadaşlar. 17 blok yan genişliği, 20 blokta uzunluğu arkadaşlar. Buradan içeriye gireceği için bu yatakları almalıyız. Şimdi ben birazcık sol tarafa kaydırdım arkadaşlar bu malikaneyi. Çünkü şu tarafta olduğu zaman ladin biyomuna denk geliyordu. Bakın yerden de belli oluyor. Hafif bir ladin biyomuna girik oluyordu. Ben burayı birazcık daha ortaladım. Böyle daha güzel oluyor. Şimdi ihtiyacımız olan blokları ben envanterime dizdim arkadaşlar. Buradan bunu 1, 2, 3, 4 blok çıkıyoruz. Düzeltiyorum, 5 blok çıkıyoruz arkadaşlar. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 4 blok koyuyoruz. İkişer blok yükselti veriyoruz ve 1, 2, 3, tık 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 tık. Bu araya da siyah cam yerleştiriyorsunuz. Daha sonra burayı da tamamlıyoruz. Ve bunları soyuyoruz. Çünkü soyduğumuz zaman mavi bakırla, yani oksitlenmiş bakırla daha uyumlu gözüküyor. Birazdan uyumunu göreceksiniz. Şu anda pek belli olmuyor ama buraya bir blok, buraya bir blok, buraya bir blok ve buraya bir blok. Şimdi buraya arkasına gidelim. Bir blok boşluk veriyoruz ve tekrardan 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra bunun yapışık çaprazına 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Bu iki tane kapı olacak şekilde. Buradan bu şekilde çıkıyorsunuz. Burayla birleştiriyoruz. Daha sonra buralara tuzak kapısı.
Ortaya da bir kapı. Daha sonra buraya verdiğim şeklin aynısını yan tarafına yapıyorum. Şimdi buraya birazcık da detay çalışmaları yaptım arkadaşlar. Şimdi gelelim yan tarafa. Yan tarafta da 2, 3. Lan yanlışlıkla çevirdim. Bu şekilde 3 blok. 1, 1, 2, 3, 4 blok. 1. Daha sonra 1, 2 blok. 1. Ve en sonda 1, 2, 3, 4, 5, 6 blok. 1. Buraları bir tamamlayayım. Evet, bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu tarafı da videoyu durdurup aynı şekilde çıkartabilirsiniz yapmak istiyorsanız. Şimdi gelelim öbür tarafa. Bu tarafa yaptığımızın aynısını karşı duvara da yapacaksınız arkadaşlar. Bu duvara aynısını buraya da geçiriyorsunuz. Şimdi gelelim yukarı tarafa. Tam olarak şu ortadan 1, 2, 3, 4'er blok çıkacaksınız. İki tarafa da 1, 2, 3, 4. Daha sonra içine 2, 3, 4, 5 blok çıkıyoruz. Burayı kapatıyoruz ve araya 2 blok cam. Yani şu çatı kısmı birazcık karışık. Oraları ben halledeceğim, merak etmeyin. Bunun aynısını şu tarafa da geçiriyorsunuz. Yukarıyı da tamamladım ama değiştirdiğim bir şey var arkadaşlar. Şu cam yükseltisini ben aşağıdan vermiştim. Onu daha güzel bir şekilde yukarıdan verdim. Yani tam şurada bir blok boşluk kalacak. Altı hemen cam olacak iki blok şekilde. Bu şekilde çıkartın aynısını arkadaşlar. Şimdi burayı kırıyorsunuz bir blok arkadaşlar. Hatta evet, kırıyoruz. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blok geliyorsunuz. Buradan da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daha sonra bunların arasını kapatıyoruz. Ve içini komple bakırla dolduruyoruz. Daha sonra buradan 1, 2, 3, 4. Daha sonra buradan 1, 2, 3 blok. Aynı şekilde yükselti. Ve burayı da bu şekilde dolduruyoruz. Buranın aynısını bu tarafa da yapıyoruz. Şimdi gelelim bu kısma. Bu kısmı birazcık dikkatli dinleyin arkadaşlar. Çünkü burası birazcık önemli. Böyle çerçeve halinde çıkın yukarıya doğru. 4. Buralara birer blok. Evet, 3'e 3'lük bir cam boşluğu bırakacağız burada arkadaşlar bu şekilde. Ve buralara birazcık detaylandırma yapacağım şimdi. Evet, hafif bir detaylandırma <laughs> çalışması yaptım. Evet, birazcık zor ama şöyle durdurup videoyu aynısını yapabilirsiniz. Şimdi geldik bu kısma. Bu kısmında tam şuranın, şu bloğun, şu sütun var ya bir tane. O sütunun tam burasına 1, 2, 3, 4 blok çıkıyoruz. Evet, tam buraya 2, 3, 4, 5 gidip 2, 3, 4 blok çıkıyoruz. Buraları böyle kapatabiliriz. Evet, buraya sadece 2 blokluk bir cam çıkıntısı bırakıyoruz. Ama ben buraları birazcık <laughs> detaylandırdıktan sonra geleyim. Tamam, buranın da detayı bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar buraya yaptığımız bu duvar tasarımının aynısını karşılarına da ekliyorsunuz. Yani buraya yaptığımızı buraya ekliyorsunuz. Buraya yaptığımızı onun arkasına ekliyorsunuz. Burayı bir bütün haline getirmemiz gerekiyor çünkü. Şimdi gelelim bu kısma. Bu kısımdan yine bir blok boşluk bırakıp 1, 2, 3, 4, 5, 6 blok çıkıyorsun. 6 blok çıktıktan sonra arkasına 1, 2, 3, 4, yani 2 blokluk cam mesafesi. Bir blok yüksek çıkıyoruz buradan ve tık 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 tık. Bu içi de komple cam olacak. Şimdi bunun aynısını bu tarafa da ekliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu orta kısım var ya, bu orta kısmın buralarını komple basamakla dolduruyorsunuz. 1, 2, 3 blok. Şu dördüncü bloktan 1, 2, 3, 4, 5, 6 blok çıkıyoruz. Daha sonra yine arkasına şuradan, şunlar fazlalık oldu, alalım. 1, 2, 3, 4. Burayı bir blok fazla çıkıyorsunuz. Genelde diğer taraflarda da öyle yaptım. Bir blok fazladan çıkıyorsunuz. Aynen bu şekilde bir görüntü olacak. Şimdi bu aralarda boşluklar var. Buraları da şu şekilde doldurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde buradan çatı devam edeceği için buralar pek de görünmeyecek zaten. Hatta buraları, nerede o? Hiç kalmamış ya. Tuzak kapısı çok yeniliyor arkadaşlar. Yani bayağı tuzak kapısına ihtiyacınız var bu yapıyı yapmak için. Buraları böyle kapatabilirsiniz. Güzel duruyor yani şu şekilde. Hop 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 hop. Hop hop hop. Böyle tamamlayabilirsiniz. Daha sonra buraları böyle yükseltin. Şuraya bir tane ters. Buraya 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 bir tane ters. Daha sonra şuraları böyle basamak. Buralar tuzak kapısı. Buralar aynı şekil merdiven. Böyle. Daha sonra burayı kırabiliriz. Ve burası da bu şekilde merdiven olacak. Ve bu da sonuncusuydu. Ve bu da, evet, bu taraf <laughs> sonuncusu. Bitti. Üstümüzdeki blokları buraya bırakacağım. Birazdan bitmiş halini komple göstereceğim. <clears throat> Şimdi bize siyah cam lazım. Bunun için de okyanustaki mürekkep balıklarını öldüreceğiz. Ve evet, boya boya doğmuş. Şunları keselim. Evet, bir tane torbamız oldu.
Tarlayı büyütme işlerini büyük ölçüde bitirdim. Şimdi size bölümün başında yatak kısmı önemsiz, ben onu bir şekilde toplarım demiştim. Onu nasıl toplayacağımı sizlere göstermek istiyorum. Bölüm dışında ben koyun çiftliği yaptım buraya arkadaşlar. Küçük bir yer yani bu şekilde. Hatta bir tanesine buğday vereyim. Ben bunları makasla kırpa kırpa yünlerini alıp oraya yatak yapıp köylüleri çoğaltıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan birazcık odun almamız lazım yatak yapabilmek için. Şu şekilde bunları çevirelim. 6 tane de fazladan yatağımız oldu. Güzel. Bu arada burada zaten fazladan yatak var. Ama önemli olan bunların çiftleşip daha fazla köylü yapması. Bunun için de ekmek atmamız gerekiyor. Ve tarlayı ben bayağı bir büyüttüm söylediğim gibi. Oradan çıkan buğdayları habire böyle toplayıp toplayıp bunlara atacağız. Mesela bak gel arkadaki. Şunları şöyle yatağın üstüne atalım. Mesela 15 tane de ya 10 tane de bende kalsın, tamam mı? Bu niye geçemiyor? Şurayı kıralım, geçsin. Geç bakalım. Geç. Tamam. Burayı da kapatayım, çıkmasın bunlar. Yani bunlar sürekli çıkıyor arkadaşlar. Bunlar çıkmasın diye şöyle kapatayım. Burada da kapılardan da çıkıyorlar ama olsun, o kadar olacak, yapacak bir şey yok. Bunlar bir akşama kadar ben bunları bir bekleyeceğim. Aa! Bu nasıl canlandı? Heykel canlanmış. Oha! Bir saniye, <laughs> ne? Galiba ben bunu önceden canlandırmışım. Sonra unutmuşum, bilmiyorum. Burada ne yapıyorsun oğlum sen ya? Neyse sen dolaş bu şekilde. Evet. Paparazzi gibi ünlüleri izliyorum ya. Gizli gizli izliyorum. Neyse, bunlar bu şekilde çoğalırken ben de evin şu yapılmamış kısımlarını tamamlayacağım. Ondan sonra tekrardan devam edebiliriz. Burada en az yarım saat boyunca bir tane köylüden onarım çıkartmak için uğraşıyorum. Vermiyor da vermiyor. Beni uğraştırıyor ama en sonunda bakın ne oluyor. Evet. Mutlu'yla beraber geldim buraya örsümün yanına. Ve verimlilik 5 kazmama bir de onarım bastım arkadaşlar. Adını da yorumlarda yazarsanız güzel olur. Ben şu anlık bir isim bulamadım ama kazmamı sonsuza kadar kullanacağım için buna Yoldaş ismini veriyorum arkadaşlar. Ve verimlilik, tamir, artık bu kazma hiçbir zaman kırılmayacak. Çünkü kazma yapmaktan bıktım. Sürekli kazma yapıyorum. Şu örsü de alalım. Habire çatıya çıkmaktan sıkıldım yani. Şimdi hazır bunun üstündeyken size birkaç gelişmeden bahsedeceğim. Buradaki patatesleri komple ektim. Şuradaki çitleri görüyorsunuz. Şu şekilde çit çektim buraya arkadaşlar. Bu köprüyle birleştirdim. Buraya şeker kamışları ektim bayağı bir. Şuranın önündeki çitleri kaldırdım gördüğünüz gibi. Şöyle şu tarzda bir yol ekledim. Daha sonra en büyük gelişmeyi En büyük gelişme arkadaşlar buradaki, lan çekil, bu ne yapıyor?
Buradaki çitleri kaldırdım ve şurada bir çit vardı gördüğünüz gibi. Şu sıra, yani bu sıra komple çitti. Orayı kaldırdım. Burası birleşik olmuş oldu ve buraya da bal kabağı ektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karpuzlar var arkada. Önde bal kabakları. Buralara da farklı şeyler ekeceğim. Çok güzel olacak. Ve bir diğer gelişme ise bu evin önünü çok güzel bir şekilde dekore ettim. Yapraklarla, saksılarla, çiçeklerle falan filan çok güzel göründü. Ve şu şekilde yol çektim. Burada köprü başlangıcı tarzı bir şey var. Şuraya kadar getireceğim. Bu kulübe zaten kalkacak ortadan biliyorsunuz ki. Şimdi benim XP farmına ihtiyacım var. Elimdeki kazmanın canı çok az ve setime de tamir, onarım falan filan basmak istiyorum arkadaşlar. Onun için bir tane XP farmı gerekiyor. XP farmı için de arkadaşlar yağmacı kulesini kullanacağım. Yağmacı kulesine ölmeme totemi farmı yapacağım. Yani ölümsüzlük totemi farmı yapacağım. Böylece hem sınırsız ölümsüzlük totemim olmuş olacak hem de sınırsız XP'miz olmuş olacak ve her şeyimizi tamir sayesinde maxlayabileceğiz arkadaşlar. Şu taraflarda bir yerlerdeydi. Çanklarımı bayağı bir açtım. Gördüğünüz gibi şurada bir tane yağmacı kulesi var. Oraya bir tane ölmeme totem farmı yapacağım ama bu bölümde değil. Bu bölümlük görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bu arada like atmayı unuttuysanız şöyle inip tık diye like'a tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz. Bay bay.